Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Atatürk Anadolu Lisesi'nden İngilizce öğretmeni Yalçın Aydın. Bugün sizin için 2017 dil sınavını, üniversite dil sınavını, İngilizce testine indirdim. 2017 yılında uygulanan ÖSYM'nin sitesinden siz de indirebilirsiniz. Bugün sizinle ilk 17 soruyu çözümleyeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Siz de ÖSYM'nin sitesinden soruları indirip çözdükten sonra videoyu izlerseniz daha faydalı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Ben soruların daha net gözükmesi açısından tüm soruları tek bir klasörde buluşturdum. Başlayalım arkadaşlar. Birinci soru aslında kolay bir soru değilmiş. Zor bir soruymuş arkadaşlar bence. Burada anxiety'nin yani kaygı, endişenin yaygın bir zihinsel hastalık olduğundan bahsediyor. Ve bu nedenle de çabaların bu kaygı bozuklukları yani endişe bozuklukları, panik atak diyelim artık, önlenmesine yönlendirilmesi şeklinde ifade etmiş. Dolayısıyla cevap Bursa olacak arkadaşlar. Zaten prevent önlemek, prevention da isim hali, önlem şeklinde. Diğer kelimelere bakarsak da restrict sınırlamak, restriction da sınırlama, kısıtlama, outcome da sonuç anlamında. Bu üç şık arkadaşlar yaygın kelimeler. Prevalence egemenlik, extension'da uzantı, uzatma gibi söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Burada arkadaşlar iyi bir dinleyiciden bahsediyor. İyi bir dinleyiciyle karşılaşmanın bir hayatta büyük bir şans olduğunu söylüyor. Büyük bir probleminiz olabilir ama sizi gerçekten halden anlayan bir dinleyiciyle karşılaştıysanız moral bulabilirsiniz. Zaten hani herkes konuşur ama çok az kişi dinler diyelim. Evet, kelimelerin anlamlarına bakalım. Spekülatif, spekülatif diye Türkçe'ye de girmiş maalesef. Ne demek? Teorik, kurgusal yani gerçek olmayan spekülatif. Hostile, düşmanca, fierce, vahşi ama arkadaşlar hani o an için size zarar vermeye hazır bir pozisyonda olan şey. Mesela bir köpek düşünün. Fearful yani sizi ısırabilir, boğabilir. Bu yani Memorable'da hatırlanmaya değer. Zaten memory Y ile yazıldığı zaman hatıra anlamına geliyor. Sympathetic arkadaşlar Ya birçok anlamı var ama burada bu oluyor arkadaşlar. Halden anlayan bir dinleyici. Yani sevimli anlamı dışında burada halden anlayan, cana yakın, duygudaş, sizinle aynı duyguları paylaşan anlamında bu oluyor. Zaten cümlede bizim aradığımız şey arkadaşlar, pozitif bir şey arıyoruz biz. Bunların hepsi negatif arkadaşlar. Şu da pozitif, hatırlanmaya değer. Ama diğer şu üç şıkkımız otomatikman elenir. A ile B arasında kalabilirsiniz. B de anlam olarak olmuyor. Dolayısıyla cevap A diyelim. Güzel bir soruydu. Evet. Diğer bir sorumuz. The Caribbean is heaven for colorful bird life. Most blah blah the scarlet ibis of Trinidad and Tobago, a bird that feeds on crabs and other small sea creatures that live in the coastal mud flats. Evet, bu Karayipler'deki rengarenk kuşlardan bahsediyor arkadaşlar. En güzellerinden bir tanesi de yengeçler, kumsaldaki, çamurluklardaki, kıyıdaki kumsalda yengeçlerle beslenen bir kuştan bahsediyor. Burada arkadaşlar şıklara girersek ultimately nihayetinde, sonunda, bu kelimeyi oldukça görüyoruz reklamlarda. Çünkü ultimate'da en son çıkan anlamında. Mesela bunu işte bir firma bir üründe üstünde ultimate yazıyorsa o ürünün en son çıkanıdır. Yani esas, nihai, en son ürün anlamında. Annually yıllık olarak, privately özel olarak, formally resmi olarak, notably de arkadaşlar özellikle, epeyce anlamında. Evet arkadaşlar, dolayısıyla üçüncü soruda cevabımız Edirne şıkkı olacak diyelim ve diğer sorumuza geçelim. Evet. Meditation is a learned technique for refocusing attention that blah blah a different state of consciousness şeklinde. Burada cevabımız arkadaşlar bring about olacak. Bring about'un anlamı neden olmak demek arkadaşlar. Get along genelde with ile kullanılır. İyi geçinmek anlamında. Grow apart ayrı büyümek. Look into içine bakmak. Takes after arkadaşlar çokça çıkar. Look after'la beraber kıyaslayabiliriz. Pardon, look like'la. Look like gibi görünmek, yani benzemek. Take after ise kişilik olarak benzemek, huy olarak çekmek anlamında kullanılır arkadaşlar. Burada cevabımız Denizli. Farklı bir bilinçlilik durumuna neden olmasından bahsediyor meditasyonun. Bu şekilde arkadaşlar. Yani aslında soru pek anlaşılır değil ama şıklar kolaydı.
Evet arkadaşlar, well before, burada gramer sorumuza geçtik. Well before printing from movable types, blah blah by Gutenberg, a great deal of printing on paper by woodcut blah blah in Asian regions şeklinde söylemiş. Arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz, burada before var arkadaşlar. After artı past perfect, diğer cümle simple past. Before artı simple past, diğer cümlemiz past perfect kuralından before artı simple past, diğer cümle past perfect diyoruz. Burası arkadaşlar simple past olacak. Çünkü before önce demek. Ne diyoruz? Printing from movable types was developed by Gutenberg. Arkadaşlar, burada by zaten bize pasif olacağını ipucusunu veriyor. Dolayısıyla cevabımız Adana. A great deal of printing on paper by woodcut had been done. Bu ise daha sonra yapıldığı için cevabımız Adana oluyor. Soruyu değiştirebiliriz. Mesela buraya after koyabilirdik. Ne diyebilirdik? Mesela after by woodcut had been done in Asian regions, printing from movable types was developed by Gutenberg şeklinde bunu da bu şekilde ifade edebilirdik. Geçelim diğer sorumuza. 6. Arkadaşlar, burada da for years it was thought that life couldn't exist below a certain depth or above a certain height. Belli bir yükseltinin altında ya da belli bir ısının üstünde hayat olmayacağına inanılıyordu demiş. Yıllarca buna inanılmış ama artık inanılmıyor arkadaşlar. Çünkü dünyanın her yerinde, en olmadık yerlerde, en imkansız yerlerde bile hayat var. Dolayısıyla present ve future olanları elediğimiz zaman iki şıkkımız kalıyor elimize. C ve E. Burada da yıllarca inanıldı ki şeklinde düşündüğümüzden ötürü cevabımız C oluyor. Hayatın var olamayacağı, bu uç yerlerde hayatın var olamayacağı şeklinde could'un da bu anlamı var. Dolayısıyla cevabımız C. Geçiyoruz. Evet. 7. soru arkadaşlar. Güzel bir soru. Bayağı bir reduction var. Kısaltma var arkadaşlar. By a Roman Goth coalition in Gaul in 452 after dominated the Huns led by King Attila invaded northern Italy.
Bla bla Padua and Verona şeklinde. Arkadaşlar, buradaki by yine bize edilgen pasif bir çatı olduğunu ifade ediyor. D'yi eledik. Zaten bakarsanız A, B, C'yi de eledik. A, B, E zaten pasif edilgen. Kısaltma yapılmış arkadaşlar. Having been defeated by a Roman Goth coalition demiş. Yani bunu açarsak after they had been defeated by şeklinde. Bunu kısaltmış, after atmış, reduction yapmış. Söyleyebiliriz. İtalya evet, bu virgül de şu anlama geliyor arkadaşlar. Padua ve Verona'ya saldıraraktan anlamında cevabımız A olacak arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuz. In schools cheating can be defined as any means. Hemen insan bir of arıyor. Ama maalesef bakıyorum yok arkadaşlar. O zaman ilk boşluktan çıkmıyor gibi. Devam edersek a student breaks rules in order to gain an unfair advantage. Bir öğrenci kopya çekerek diğer arkadaşlarına adil olmayan bir avantaj sağlıyormuş onların üstüne arkadaşlar. Burada ikinci boşluktaki over'dan bu sorunun cevabı çıkıyor. Any means by which a student breaks rules in order to gain an unfair advantage over classmates in an exam şeklinde ifade etmiş. Evet, diğer bir sorumuz. Arkadaşlar, 9. soruda bilmediğimiz bağlaç only if'i düşünebiliriz. Only if şartıyla demek. Bunu pek her öğrencimiz bilmez. Whenever ne zaman olursa olsun, as soon as yapar yapmaz, although mesine masına rağmen, because da çünkü için diyelim. 9. sorumuzun cevabı Denizli olacak arkadaşlar. Uçaklar hayatımızı kolaylaştırsa da neredeyse 3 kişiden biri onlara binmeye korkuyor arkadaşlar şeklinde güzel bir soru. Kolay bir soruydu. 10. soru arkadaşlar. Nokta nokta tam olarak işte bilse de bilmese de gibi bir şey. But it is believed by, ama inanılır ki nokta nokta bilim adamları tarafından. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada tabi cevabımızı söyleyelim ilk. Ona göre söyleyelim arkadaşlar. Kimse tam olarak bilmese de, yani kimse emin olmasa da anlamında var burada ve cümlemiz olumsuz değil. Eğer cümlemiz olumsuz olsaydı başka bir şey de düşünebilirdik. Ama cümle yapı olarak olumlu. Anlam olarak olumsuzluk isteyeceğiz. No ya ihtiyacımız var. No one. Kimse tam olarak bilmese de inanılır ki, kim tarafından inanılır arkadaşlar? Birçok bilim insanı tarafından inanılır ki uyku esnasında Öğrendiğimiz bilgileri tekrar ediyormuşuz arkadaşlar. Bilim adamları buna inanıyormuş. Evet. Diğer bir sorumuz, 11. sorumuz. Powdered milk can be obtained blah blah by spraying a fine mist of milk into a heated chamber, blah blah by adding the milk in a thin layer to a heated surface. Arkadaşlar, süt tozu iki şekilde üretilebilirmiş. Ya sütü kızgın bir yere sıkarak ya da ince bir yüzeyden geçirerek süt tozu elde edilebilinirmiş. Arkadaşlar, the more the more kalıbı işte ne kadar böyle böyle yaparsan o kadar şöyle şöyle. So that ve such that işte ne kadar o öylesine nokta nokta ki şöyle şöyle gibi anlamları var. Burada cevabımız either or arkadaşlar. Ya ya da anlamında either or'u kullanabiliriz. Geçelim 12. soruya. Arkadaşlar, 12. soruda cevabımız A olacak. Thanks to sayesinde demek. Adım sayan aletler sayesinde kan basıncımız ve kalp ritmimiz işte ölçülebilir gibi ifadeler verilmiş. Bu da güzel, kolay bir soruydu arkadaşlar. Diyelim. Evet arkadaşlar, geldik cloze test'e. Cloze testimiz biraz karışık gelebilir. Evet arkadaşlar. Devam edelim buradan. Albinizm arkadaşlar biliyorsunuz hani bu okuduğumuz parçalarda da, okuma parçalarında da genel kültürümüz aslında çok önemli. Genel kültürümüz ne kadar iyi olursa bu soruları çözümlemede o kadar avantaj yaşarız. Ama kendi yorumumuzu katmayacağız paragraflara arkadaşlar. Albinizm günlük hayatımızdan düşünürsek mesela hayvanlarda şöyle oluyor. Mesela aslan mesela ama sarı ya da kahve tonlarında değil de bembeyaz. Ya da bir insanlarda da yine bilirsiniz işte kaşı, bıyığı, saçı, hatta kirpikleri bile bembeyaz şeklinde olan bir hastalık. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Pigment yani vücudumuzdaki renk maddesinin eksik olmasından kaynaklanıyor. Ben genetik bir hastalık olarak biliyorum. Bakalım okuyup öğrenelim. Albinism is characterized by the absence of pigment melanin in the eyes, skin, hair, scales or features. Evet, albinizm arkadaşlar aynen dediğim gibi vücudumuzda, tüylerimizde, işte kaslarımızda, saçlarımızda, cildimizdeki, gözlerimizdeki renk pigmentlerin eksikliğinden kaynaklanırmış. It arises, arkadaşlar from olacak cevabımız. It arises from a genetic defect and occurs in humans and other vertebrates. Genetik bir bozukluktan kaynaklanır. Oradan doğar. Rises from şeklinde diyelim. Evet, They lack pigments that normally provide protective coloration. Burada cevabımız C olacak. Bu insanlar, yani albino olan insanlar renkleri olmadığı için güneşin ultraviyole ışınlarından daha fazla etkilenirlermiş ve albinizm hastalığı olan canlılar, pigment eksikliği, normal şartlarda doğada daha az, nadiren hayatta kalırlarmış arkadaşlar. Tabi yani mesela şöyle düşünelim. Vahşi doğadasın. Bembeyaz. Bütün diğer hayvanların dikkatini çekersin. Kolay av olursun. Kamufle olamazsın. 15. Humans. Burada da cevabımız Denizli olacak. Have bred certain albino animals, rabbits for their appearance for a long time. İnsanlar kasıtlı olarak arkadaşlar albino olan hayvanlar üretmişler. Daha güzel göründükleri için. Mesela tavşanlar arkadaşlar bu şekildeymiş. In humans with generalized or total albinism, the affected person has milk white skin and hair. The iris of the eye and eye appears pink, the pupil red. Evet arkadaşlar, insanlarda da bu hastalığa yakalananları söylüyor. Etkilenmiş, bu hastalıktan etkilenmiş insanlarda süt beyazı saçları varmış, gözleri pembemsiymiş şeklinde ya da kırmızımsıymış şeklinde söylüyor. Evet, bu görüntü bozuklukları arkadaşlar ne gibi? İşte astigmatizm, nystagmus, rapid involuntary oscillation of the eye and photophobia, ışığa aşırı duyarlılık. Bu hastalıklar arkadaşlar astigmat ve nystagmus ve fotofobia, yani ışığa hassasiyet, astigmat işte gibi göz bozuklukları ve aşırı aşırı bozukluklar. Bunlara bu insanlar yatkınmış. Arkadaşlar örnek veriyor. Cevabımız A olacak. Such as gibi anlamında. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim de ilk denememiz. Teşekkür ederiz. İyi günler.